Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Kova ve yükselen kovalar için Aralık ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram sayfasından ulaşabilirsiniz. Yıldızname ve tarot bakımı için de Seher_tarot dünyası yazarak hem Instagram hem de TikTok sayfasından kendisine Seher Hanım'a ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte her ay hangi burcun doğum günüyse o burçtan başlayacağım arkadaşlar. O yüzden karışık gelmesin. Bu ay Yay burcunun doğum günleri olduğu için oradan başladım. Evet, bir taşınma ve bir kutu içerisinde gelecek olan büyük bir ev eşyası gözüküyor. Bu konuda uzun zamandan beri bazı şeyler konusunda netleşmeye ihtiyacınız vardı. Bu netlik tamamıyla kazanılacak olarak gözüküyor. İki kişinin belli başlı konularda anlaşmaya varması ve bu anlaşmaların biraz sıkıntılı da olsa tamamı sizin yeni bir hayata başlamanız için gerekli olan adımlar olarak gözüküyor. Küçük küçük kısmetleriniz var. Bir anahtar konusu var. Yeni bir iş konusunda yeni bir anahtara sahip olabilirsiniz. Belki uzun zamandan beri çalıştığınız bir yerde başka bir yere geçiş de olabilir. Şu an yeni başladığınız bir iş yerinin başka bir yere taşınması veya başka bir şekilde devam etmeniz söz konusu da olabilir arkadaşlar. 3 ayrı kişi sizinle birlikte 4 kişi oturup bir konuşma yapacaksınız ve bu konuşmadan sanki bundan sonraki süreçte ortak devam etme kararı alacaksınız. Bu sürecin arkasından bir taşınma konusu var. Bu taşınma sırtınızdaki yüklerden de bir nevi kurtulacağınız anlamına geliyor. İsminde F harfi olan bir kişiyle konuşma, iki ayrı konuyla ilgili güç kuvvet kazanma amacı gözüküyor. Hanenizin içerisine ay doğmuş ve bazı konulardan ferahlığa çıkışınız var. Masa başında bir anlaşma söz konusu ama bu anlaşmayı pek istemeseniz de daha sonrasında sizin hayatınızı kolaylaştıracak olarak gözüküyor. Yurt dışından gelecek olan sevinçli bir haber, hatta belki de sizin yurt dışına gitme olasılığınız söz konusu olacak. Gemiyle yüklü bir yerden bir yere geçiş var. Yani deniz aşırı bir yolculuk veya gemiyle gelecek olan bir kısmet gözüküyor burada. Bir yerde masaya yumruğunuzu vurup kendi sözünüzü dinletmek isteyeceksiniz. Maymun şeklinde o daldan o dala ulaşan bir kişiyle bir yüzleşmeniz var. Bazı konularda çok çabuk fikir değiştiren bu kişinin artık durdurak ve bilmeden sürekli yaptığı şeylerin size de zarar verdiğini fark edip bu kişiyle aranıza mesafe koyacaksınız.
Diz kapaklarınız ve ayak bileklerinizle ilgili bazı sıkıntılarınız var bu dönemde. Sağlık konusunda uyarı veriyor burası. Bir aydınlanma, bir ferahlama hissedeceğiniz bir konuda sizin elinizde ışık misali duruyor arkadaşlar. Göbek bölgesiyle ilgili bazı sıkıntılar yaşayan bir kova burcuysanız bu dönem bağırsaklarınız sizi sıkıntıya sokabilir veya bağırsak konusunda bir tedavi yoluna gidebilirsiniz. Bu da sizin kısa sürede iyileşeceğiniz anlamında da gösteriyor burayı. Sadece ihmal etmemeniz gerektiğini hatırlatıyor burası arkadaşlar. Kendi içerisinde savaş veren bir kova burcuysanız iyi ve kötü yanlarınızın bir anda ortaya çıkması ve bazı konularda hiç hesap etmediğiniz kadar sakin davranırken hiç hesap etmediğiniz yerde de ani öfke çıkışları veya ses yükseltmelerine şaşıracaksınız. Kendiniz bile şaşıracaksınız. Bu dönem duygu iniş çıkışları sizin için biraz zorlayıcı bir süreç olacak. Aslında sebebini bilmeseniz de bu sürecin kendi içinizde hazmedemediğiniz bazı şeyleri ortaya dökme şekli olduğunu gösterecek. Aslında bir nevi kendinizle barışma veya savaşma döneminde olacaksınız. Bunun neden ikisinin ortası olmadığını da söyleyeyim. Uzun zamandan beri ihmal ettiğiniz konuların gündeme çıkması, bir anda ortaya çıkması sizi sıkıntıya sokacak gözüküyor. Elinizden bir miktar para çıkması var ama 3 ayrı yerden gelecek olan kısmet sizi ferahlığa çıkartacak. Devlet kapısında bir aydınlık, temiz haberiniz var. Uzun zamandan beri etrafınızda timsah gibi sizin açığınızı kollayan bir kişinin gün yüzüne çıkması ve bu konuda sizinle dürüstçe savaşmaya başlaması gözüküyor. Aile içerisinde 3 kişi oturup sohbet etmeniz var ama bu 3 kişinin içerisinde aslında en hafif veya en sıkıntısı az olan kişinin siz olduğunu fark edeceksiniz. Diğerlerinin kendi içine attığını veya bazı şeyleri saklayıp gizlediğini fark ettiğinizde neden böyle bir yol izlediğini anlamayacaksınız. Aslında geçmişe dönük de çok şeyler gizlediklerini öğreneceksiniz. İsminde T harfi olan bir kişiden 9 rakamı ile ilgili aydınlık, temiz bir haberiniz var. M harfli bir kişiden bir güç kuvvet almanız var. E harfli bir kişiyle geçmişe dönük bir yüzleşmeniz gözüküyor. Akrep burcu olan bir kişiyle karşılıklı bir konuşma ve bu konuşmada bir nankörlüğün gün yüzüne çıkarılması var. Bu kişi evlilik, ilişki veya dost anlamında olabilir buradaki kişi. Daha öncesinde size de daha zararlar vermiş olan bu kişinin şimdi yaptığı hatalar gün yüzüne çıkacak. Ama sizin burada orta yol bulma durumunuz var. Sanki Bu konuda iş yeri veya özel hayat birbiriyle karışmış olacak. O yüzden burada denge kurmaya çabalarken kafanızın içerisinde şu soru olacak. Yani doğru mu yapıyorum yoksa bu kişiye karşı duygusal mı davranıyorum diye düşüneceksiniz. Çünkü Kova burcu adalet kısmını normalde terazi burcuna yüklerler ama Kova burcunun da kendine ait bir adalet sistemi vardır ve bu sisteme göre herkesi yargılamak gibi bir durumu vardır. Bu yargılama sürecinden geçerken kendisine çok yüklenebilir bu durumda. Yakın çevresinden bu konuda öneri almak istese de herkesin farklı düşüncesi, yani hiç bulaşma diyeceği bir süreç olacak. O yüzden zamana bırakıp bazen cevabı zamanla görmek en iyisidir. Bu dönem zaman sizin en iyi ilacınız olacak arkadaşlar. Nankörlük yapan bir kişinin size bunu tek yüzünüze karşı anlatması var. Bu konuda kalp kırıklığı yaşamak yerine kalbinizin aslında biraz daha neşeyle dolması durumu var. Bunun neden böyle olduğunu bilmiyorum ama hani ben zaten daha öncesinde biliyordum da sen bunu söyleyince en azından dürüstlüğün için hoşuma gitti diyebilirsiniz belki de. Burada tavus kuşu var. Büyük bir şansın, bereketin, bolluğun tam da maddiyat konusunda sizin belli bir açılımınız olacağını gösteriyor. İki vadeden beri bazı sıkıntılar yaşamış bir kova burcuysanız bu konunun artık düzlüğe çıktığı ve kendinize olan güveninizi tekrar kazanmaya başladığınızı göreceksiniz. Maddi kazançlar sizin kapınıza doğru gelmeye başlamış gözüküyor. 21 rakamı veya 35 rakamı var arkadaşlar burada. Bu yaşlar döngüsündeyseniz özellikle yeni bir kariyer planlaması veya yeni bir başlangıç yapmak istiyorsunuz ama cesaret edemiyorsanız bu konuda cesaretli olmanızı, gelecek olan şeylerin kısmetli olacağını, sizin için bolluk bereket ifade edeceğini gösteriyor burası. Buradaki rakamlar çok net olduğu için o yüzden söylüyorum. Elinizi açıp avucunuzla dilek dilediğiniz bir şeyin sanki gökten yağmur gibi bol ve bereketli olarak ineceğini gösteriyor. Bu dönem aşk ve sevgi anlamında yeni bir başlangıç veya olan bir ilişkinin resmiyet kazanması durumu da var arkadaşlar. Evet, kova ve yükselen kovalar için Aralık ayının ilk 15 gününde neler yaşayacağına hep birlikte bakıyoruz. Kalbinizin bazı zamanlar çok karamsar olduğunu, Bazı şeylerin her şeyin tersinden gideceğini düşündüğünüz zamanlar olacak bu dönem. Ama gerçekte bunların tam tersi. Sanki bir şeyler çok kötü gidecek hissi sizde tam tersi etki yaratmaya başlayacak. Böyle düşündüğünüz zamanlar aydınlık, temiz zamanlar başlıyor gözüküyor. Çünkü 3 kişi bir yerde aydınlık, temiz bir konuşma var. Asa çıkmış güç kuvvet kazanımınız var. Elinizden çıkan bir kısmetin geri dönmesi var. Hayatınızda olmasını istediğiniz 3 konunun temelinden bu yana bazı sıkıntılar yaşasanız da bu dönem sizin kısmet, hatta büyük bir balina şeklinde çıkmış, üzerinde de siz oturuyor şeklinde çıkmışsınız. Bu konuda da bu kısmetler sizin elinizde olacak. Bir kılıç var elinizde, bazı şeyler konusunda özellikle arkadaşlarınız arasında sanki adalet dağıtıcısı ya da herkesin hakkı şu demeye getirecek bazı konuşmalar geçecek. Bu konuda herkes size hak verecek ama siz kendinizle baş başa kaldığınızda onlara söylediğim şeyi neden kendim yapmıyorum dediğinizi de duyacaksınız. Anlaşmazlık veya belli bir sıkıntı yaşayan eşler veya sevgililer için Kova burcunda bu dönem tekrardan bir oturup konuşup orta yolu bulma çabası göstereceksiniz. Bunu normalde yapmazsınız. Astığınız astık, kestiğiniz kestiktir ama bu dönem kendinizi orta yolu bulmakla ilgili daha çok çabalarken bulabilirsiniz. Elinizde bir meşale, yeni bir başlangıç, yeni bir dönemin işareti olarak gözüküyor. Bu konuda üzerinizdeki yüklerden, sıkıntılardan kurtulup yeniden başlangıç yapacaksınız. A harfindeki bir kişiden size büyük bir destek, bu destekle de birlikte önünüz ve kariyeriniz açılacak olarak gözüküyor arkadaşlar. Arkanızda bırakmaya çalıştığınız bir geçmiş ve bu geçmişin bugün teker teker farklı yerlerden, farklı konulardan sorunlarını ortaya çıkardığı bir dönemdesiniz ve siz bunları teker teker çözmek için kendinizde inanılmaz bir güç bulacaksınız. Her ne kadar tabağın ortası yeni bir dünyayı gösterirken siz evinizin içerisinde özellikle yeni bir dünya kurulması veya bir dünya ile ilgili, yani evle ilgili, hayatınızla ilgili bir şeyin bitişi, yeni bir şeyin başlangıcı anlamında değişime, kökten değişime gideceksiniz ve bu konuda kapınızın ağzında büyük bir sıkıntı olmasına rağmen arkası aydınlık çıkacak. Yani başta sıkıntı verebilir ama sonrasında aydınlığa çıkacaksınız. Yeniden güç kuvvet toplayacaksınız. İki dileğiniz var bu dönemde. Özellikle toplu bir para beklediğiniz bir noktada güzel bir para alışınız var. Hatta iki parça halinde alacaksınız bunu.
Bir de iş ve kariyer anlamında büyük bir yükseliş, büyük bir çıkış. Belki de bugüne kadar aradığınız iş konusu veya istikrar konusu tam da bu dönemde netliğe kavuşacak olarak gözüküyor. Evet, yani bu dönemdeki başladığınız iş veya çalıştığınız yerde kalıcı olarak devam edeceksiniz anlama. Kova burcu ve yükselen kovalar için Aralık ayının ilk 15 gününde neler yaşadığımıza hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatalım. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.